Arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Ben Özgür Maral. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Son zamanlarda abonelik sayımız gittikçe arttı. Evet, yani 2-3 arkadaş beğenmeme tuşuna basmış. Herhalde müzikle anlattığım içindir. 4 adımda yüzde en az 70 başarısı olan metodu bir de sesli çekmek istiyorum. Uygun pozisyonlarda girildiğinde bu başarı elde edilebilir. Awesome açacaksınız bir tane. EMA 5, EMA 22, SM olarak Mehdi ve parabolik. Bunları popüler kısmından bulabilirsiniz. Bir dakikada tutuyoruz. Ve şu an mesela bana göre gayet uygun pozisyon. Bakalım 4 adımda gerçekten %70 başarısı var mı? 40 saniye kalmış ama yine girelim sizin için. Sonra bir tane daha bir maddede deneyeceğim. Başka bir çifte. Onun da bir başarısını ölçmüş olacağız. Parabolik üstten kendini gösterecek. 5.22 kesecek. Şuralar çok daha uygun aslında pozisyon olarak. Şuralar bakın. Mehdi mavi kırmızıyı kesmiş olacak. Aosume'de yine aşağıda bulunacak. Şimdi Euro dolar paritesinde bunu ilk adımda elde ettik. Pound Amerikan doları hemen girelim. Pozisyon aynı. Mavi kırmızının altında, tabi buradan kesmiş başlamış kesiş. Parabolik üstte. Mehdi'nin durumu ve diğer arkadaşın durumu da malum aşağıda. Bunu en az 3 çifte veya 4 çifte zamanımın yettiği kadar deneyeceğim. En az %70 başarı sağlıyor. Ancak ikili opsiyonların riskleri olduğunu, riskli sistemler olduğunu, bazen rüzgarın ters eseceğini, değişik ekonomik haberler olsun, internetle ilgili sıkıntılar olsun, ilave etmemde fayda var. O da geliyor gözüküyor. Başka bir çifte deneyeceğim şimdi. Otomatik açılıyor. Bunu da üstte deneyelim.
Kanalıma abone olan tüm arkadaşlara sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Son zamanlarda abonelik sayımız gerçekten gitgide arttı. Bunu da izlememizin payı büyük. Bazen bana soruyorlar, sinyal satan, üreten yerler var, girelim mi? Ben de yazdım. Yani sinyal satacak olan insan bu işin sırrını çözmüştür ve zengin olmuştur. Bunu parayla marayla kimse kimseye sinyal satmaz diyorum. Sizler de uyanık olun. Ben çok yanında değilim işin. Bakın birinci adımdayız. Farklı çiftlerden. Bu da gelecek gibi gözüktüğünden başka bir çift arayalım. Kat Japon yeni olabilir. Onu da üstten tercih ettik. Çünkü onu gösteriyor. Bir şurada bir kırmızılık belki biraz yorabilir. Farklı 4 çift GBP USD, Euro dolar. Birinci adımda, birinci adımda, birinci adımda. Bu da bakalım kaçıncı adımda gelecek. 4 adıma kadar bu pozisyonlarda %70 başarı sağlamaktayız. Umarım bu sefer artık olumsuz yere like basmazlar. Sesli anlattım ve gösterdim. Hem de aynı çifte değil, 4 ayrı çifte ilk adımda gelmiş oldular. Yani ikinci, üçüncü veya dördüncü adıma gerekli kalmadı. İşte mucize gibi bir yöntem. 1, 2, 3, 4. Dördünde de buna 50 dolar girmişiz. Bunlara 10'ar dolardan değişik oranlarda kar ettirmiş. Hepsi ilk adımda gelmiş oldu. 4 farklı çiftle bunu göstermiş olduk değerli arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı o zaman bir kez daha gösterelim. Yerlerini. Popüler kısımda Awesome Osilatör tıklıyoruz. Aynı değerlerde kalıyor. Awesome Osilatör şudur. Parabolik SAR tıklıyoruz. Bu çıkıyor girdiğiniz grafiğe.
Moving Average. Bunu tıklıyoruz. Bir tanesini 5 kabul ediyoruz. Farklı bir renkte kırmızı. Tekrar girip açıp bir tanesini 22 yapıyoruz. Onlar da şudur. Şu ikisi. Hızlı olan 5, 22'yi kesmiş. Ve Mehdi. O da aynı yerde MACD diye geçer. 5, 22'yi kestiğinde, mumlar yukarı evrildiğinde, mavi de kırmızıyı kestiğinde yatırıma girebiliyoruz. 4 tane farklı çifte bunu göstermiş olduk. Kıymetli arkadaşlar, 10 Mart tarihinde. Umarım bu güzel video hoşunuza gitmiştir. Bir önceki videoda da göstermiştim ama orada biraz müzikliydi. Burada sesli bir şekilde nasıl yapıldığını göstererek çekmiş olduk. Şu video tutorial bölümünde ne var? Teknik analiz. 4 tane video varmış. RSI'yi anlatıyor. MACD'yi anlatıyor. Bollinger Band muhabbetini anlatıyor. Ama bunları İngilizce anlatıyor sanırım. Evet.
A moving average.
Evet, İngilizce anlatıyor. Onun için pek gerekli yok. 1'de 1 10 Mart, 10 Mart, 10 Mart, 10 Mart. 8, 16, 86, 90, 100 dolar bir kar. 5 dakika sürmedi gördüğünüz gibi. Şöyle vaziyetlerde artık girmeyi kesiyoruz. Kırmızı açtı kendini. Mavi bu sefer aşağı doğru kırmızıyı kesmek üzere. 5 SMA 22'ye yaklaşmaya çalışıyor. Parabolik üstten açtı. Artık burada az sonra aşağı doğru bir gidişat olacaktır kıymetli arkadaşlar. Deyip hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın. Kanalımıza şuradan abone olabilirsiniz. İyi akşamlar.